Evet millet, Distance oynayacağım. Yeni bir bölüm buldum. Biraz komik. <laughs> Bölümün ismi MemeMonday. Bayağı hashtagli falan. Tamamen tamamen geyik bir bölüm. Neredesin? Bir saniye, neredesin? Heh. Resmen gözümün önündeki şey. Bir kez oynadım. <laughs> Oldukça işe yaramaz. <laughs> Bir deneyin ama. Böyle falan başlatıyor. <laughs> Bölüm full çakallık, full mizah. Şu sütunları hiç sevmiyorum. Doge'nin içinden geç diyor. Geçelim bakalım. Uah! Hop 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 hop. Bu yol bizi nereye götürecek? <laughs> Görünmez duvar koymuşlar arkadaşlar. <laughs> Ve üstüne de troll. <laughs> Ya bir kez dön de. Heh. Böyle şeylerin içine uçacağız galiba. Aa. <laughs> Oyun tamamen sizi Tonga'ya düşürmek üzerine kurulu şu an. Burada düz. Evet. Geçmeyi başardık. İkinci kısma geçiyoruz. Görün, rengarenk yapmışlar. Bütün memleri kullanmışlar. Öyle diyeyim. Aklına gelirse var yani, troll face'inden saçma saçma Japon memlerine kadar. Ah fuck. Hatta Dickbot bile var yani. Reddit okuyanlar bilirler. Ama Dickbot yapmamışlar. Forkbot yapmışlar. Yani şöyle dönmek lazım. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Sizi şey yapmıyor, sıkmıyor yani. Evet, çakallık yapmış ama eğlendirmeyi de başarıyor. Birçoğu çakallık yaparken o eğlendirmeyi veremez. Bu vermiş yani.
You are too slow. Gerçekten yavaşım şu an ya. <laughs> Hızlanamıyorum. Chuck Norris doesn't need Taurus. Bayağı dönmeme de izin vermiyor. <laughs> Neyse, burada hızlanabilirim sanırım. Evet. Dik Batır içinden geçelim. Bakalım ne olacak. Oldukça iyi tasarımlar yapmışlar. Normalde bu tip tasarımları oyunun editöründe yapmak oldukça zor. Bayağı zaman harcadığı belli. Müzik biraz sıkıcı. Daha böyle eğlenceli müzik koyabilirdi. Distance içinde çok daha eğlenceli müzikler var. Ama o nasıl bir lazer, yapma. <laughs> Geç. <laughs> Halime bak. <laughs> Yapma. Oo. Ya aracın şu an hiçbir yeri yok abi. Ben şu an nereye gittiğimi de bilmiyorum. Patlayayım bari. Ya şu an nerede olduğumu falan hiç bilmiyorum yani. I'm fire my laser. <laughs> Hayır, yapma. <laughs> Dönerek yola gidebilecek miyiz? Çok ileriye attı. Sanmıyorum ulaşabileceğimizi. Vallahi ulaştık. Ama yarım yarım nereye gidiyorsun? <laughs> Bir rejenerasyon bulursak şu lazerlerden de. <laughs> Böyle bak. Patates dilimine benzedim. Yok, kurtulamam yani. Şu an araç ilerlemiyor yani. <laughs> Buraları uçarak mı geçsem? Ama şöyle geçmek de eğlenceliydi yani. Wow. Of. Çok şık kesti yalnız. Keskin sol diyor. Yapma. Baya burada Crash Bandicoot mu var? Evet, baya Crash Bandicoot'u koymuş içeriye yani. Ah. Evet. Yapma. Kesme. Evet abi, sizi çok uzağa atınca böyle oluyor yani. Baya Void'e gittim ya. Boşluğa gittim. Buradan uçarak geçeceğim. Bu yavşak bana yol vermiyor. O renk değişimleri falan. Illuminati tabii ki. Tabii ki bir mem varsa asıl mem Illuminati'dir. Bakalım içinden geçmemize izin verecek mi?
Gerçekten içinden geçirdi ya. Çok güzel. Tam gözünden. Sarı adamlar neyin memi acaba? Bilmiyorum. Hayır! <laughs> Hop hop hop. Burada acaba ne diyorsun ya? Of. Refleks. She's all alone in our... Muhtemelen bir şarkı sözü. Muhtemelen Rickroll abi. <laughs> Dediğim gibi yine bir Japon işi. Çünkü böyle şurada bu nasıl bir Japon memidir? Ve Bitcoin. Aa. Öyle rahat geçtiğime bakmayın. Oldukça sıkı kontrol gerektiriyor bölüm. <laughs> Ve bölümün sonuna geldik, izleyin. <laughs> I'm coming for that beauty. <laughs> Kaçırdım. <laughs> Iskaladım popoyu. Come on, come on. İşte budur. Bu şekilde bitmesi lazımdı. Beceremedim mi? Iskalayınca bozdum bölümü arkadaşlar. Halbuki size şunu göstermek istiyordum. Bakalım bu sefer ıskalayacak mıyım? Çok basit ya. You had one job ya. Bayağı ıskalıyorum abi. Ama dediğim gibi çok zor kontrol gerekiyor. Bence oraya uçarak gidebiliriz. Demeyiz. Şunun içinden geçmek gerekecek. Yok, bayağı uçarak gidilmiyor. Yavaş yavaş geleceğim. Ve oh. Evet, bölümü tamamladık. Rate edelim. Bence iyi bir bölümdü. <laughs> Biraz saçmalıklar olsa da iyi bölümdü. Başka bir bölüm deneyebiliriz isterseniz. Abandoned Utopia değil tabii ki. Eğlendik, güldük. Şimdi ciddi bir bölüm açalım. Daha hiç oynamamışım. Distant Troll. Distant Troll. Acaba bu Warcraft'taki troll'la mı alakalı? Abi dikine başladı ve şu an iyi bari hızlanabiliyoruz. Hop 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 hop. Dakika bir ya. Çakallığa bak.
Becerdim. Aa. Bölüm iyi arkadaşlar bu arada, beğendim ha. Yani şimdilik beğendim. Rejenerasyon alalım hemen. Müziği de doğru oturtmuş ve bölüm kendini oynattırır yani. Reflekslerinizi falan çok iyi ayarlamanız gerekiyor ve oradaki ufak tatminkarlığı seviyorum yani. Doğru hareketi yapıp doğru sonucu alabilmek şu oyunda oldukça tatmin ediyor beni. Mesela şöyle hafifçe iyi dönebilmek gibi falan. Ama şu arka arkaya jump'ları hiç sevmiyorum. Bu jump'lar ne işe yarar anlayabilmiş değilim. Yani space'e basıyorsun geçiyorsun. Onları bölümlere çok koymamak lazım. Hop. Lastik gitti. Evet. Şu kırmızı halka acaba ne yapıyordu? Ha, bölümlerin hiçbirisinde şey görmedim. Turbonuzu harcamanızı sağlayacak kırmızı halka falan. Onları görmedim yani. Öyle çok şey oldum ki. Hadi canım. Baya heat yüzünden yok olduk. Yapma yapma. Tamam, tam 12'den geçeyim mi? Döne döne falan. Nasıl? Şimdi ne oldu? Öyle düz düşerler işte. Adam olacaksın. İlla kanat açtıracaklar ama başardık. Çok kanat açarsanız daha yavaş gidersiniz. Bu böyle bir sıkıntısı var. Yani uçarak hepsini geçebilirsin Nebuk. Ama geçmek sizi daha yavaş oraya sonuca götürür. Ve eğer böyle skor falan yapmak, global leaderboards'a falan girmek istiyorsanız come on. Uçmamanız lazım. O burası bayağı full. İşte budur.
Ve boşluktaki kontrolü çok iyi kullanmak lazım. İşte boşluğa düştüğünüz anda uçmaya basarsanız anında yavaşlatır sizi oyun. Mesela şu an yaptığım gibi. Çünkü orada çarpacağımı biliyordum. Basmak zorundaydım. Oradakiler lazer mi? Yep. <laughs> Neyse ki hızlı regen veriyor. Bazı lazerlerden bilerek geçiyorum sırf eğlenmek için. Çünkü böyle yarım yarım gitmek ve o sırada hareket yapmak falan çok... Oh, come on. <laughs> Geldiğimiz yere bak. Yaparım, yaparım. Yep. Aa, kenarların hepsi öyle katmanlı. Hiç kenara değmemek lazım. Oh, oh, oh. Deneyeceğim. Yaptım. Kardan da gidilebilirmiş. Bu arada yeni update'te şöyle bir ability geliyor araçlara. Kendinizi duvara yapıştırmak zorunda kalacağınız bölümler olacak. Duvara yapıştırmak için ayrıca bir tuşa basmanız gerekecek. Bu çok heyecan verici. Çünkü gerçekten oyunu çok acayip pro oynayanlar muhtemelen artık ability'lerin suyunu çıkartmışlar. Ve yeni ability'lerin gelmesi çok iyi. Oo yapma. Dönerek gidiyoruz. Ama bitiyor zaten bölüm. Ya sonuna abi resmen finish çizgisini görürken yani. Ah. Orası aslında zormuş. Biz ilkinde niye öyle geçtiysek. Şöyle mi geçtik? Bak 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 bak. Uçarak geçmediği oraya meteorlar falan yerleştirmeler. Ulan herkes çakal ya. Hop. Bakalım şu lazerlerin kaçından hepsinden sıyrıldık. Şöyle bir de dönerek mi girelim? Evet. Oha! İlk oyunumda gümüş madalya aldım. Bakalım diğerleri neler almış. 5 dakikada bitirmişim. Birincisi 2 dakikada bitirmiş. Ben kaçıncıyım acaba? Onu göremiyor muyum? Local Friends. Friends zaten yok. Oynamadığınız için ve benimle arkadaş olmadığınız için arkadaşlar Friends'i göremiyorum ama globalde de işte ilk yüzdeyimdir. Zaten kaç kişi oynayacak ki? Öyle. Distance oynadık. Eğlendik. Videomuzu çektik. Şimdi bir upload falan deneyeceğim. Görüşürüz bir dahaki Distance bölümünde. Eğer güzel bir oyun bulursam onunla görüşürüz. Bay bay.